Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sosyete mantısı yapıyorum. Sosyete mantısının iç harcını hazırlayarak başlıyorum tarifime. Tarifimde bir baş büyük soğan, beş yüz gram kıyma, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz kullandım. Ben iç harcımı kavurarak yapıyorum. Soğanlarımı kavurdum ve soğanlarımdan sonra da beş yüz gram kıymamı kavurdum. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz iç harcınızı. İç harcımı hazırladıktan sonra soğumaya bıraktım ve yufkalarımı bir tanesini dörde böldüm. Ben iki adet yufka kullandım. Sizler istediğiniz miktarda yufka kullanabilirsiniz. Ve bir kaseye yarısı su, yarısı sıvı yağ olacak şekilde bir sos hazırladım yufkalarıma sürmek için. Dilerseniz siz iç harcınızı kavurmadan da yapabilirsiniz. Ben kavurarak yapıyorum. Yağlı sosumdan yufkalarıma az miktarda sürerek iç harcımdan yufkalarıma ilave edip gül böreği şeklini veriyorum. Yufkalarımın sadece uçlarına gelecek şekilde fazla sos sürdüm. Ee, ortalarına fazla sos sürmedim çünkü yufkalarım çok taze ve çok inceydi. Bu şekilde şekil vererek tepsime böreklerimi aldım. Gerçekten çok pratik oluyor. Çok kurtarıcı bir e, mantı. Mantı canınız çektiği zaman çalışanlar için çok güzel, çok pratik bir yöntem. Mantı yapamayanlar için özellikle. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Bütün mantılarımı şekillendirdikten sonra yufkalarıma sürdüğüm yağlı sulu sostan mantılarımın üzerlerine de sürdüm. Yumurta sarısı sürmüyoruz çünkü bu mantı çıtır ve çok güzel lezzetli oluyor. Yumurta sarısı sürünce yumuşacık bir böreğe benzer tabii ki. Onun için yağlı sulu sostan sürüyoruz ve yüz elli derecelik fansız ayarda kırk dakika kızarıncaya kadar mantılarımızı pişmeye bırakıyoruz. Bir de yufkaları mümkünse el, aç, el açması alın. Makinenin açtığı yufkalardan almayın. Çünkü ben denedim ve hüsrana uğradım. Çalışan ve mantı açmasını bilmeyen arkadaşlarımız için gerçekten çok pratik, çok güzel bir yöntem. Mantıyı özleyenler için çok güzel bir yöntem. Siz de mutlaka yapın. İsterseniz dondurucuya da atıp bu şekilde sardıktan sonra dondurucuya atabilirsiniz. Marketten aldığımız o paket yufkalardan da olmuyor. Ben her şekilde denedim. O yufkalar kırılıyor sararken ama bu şekilde el açması yufka aldığımız zaman hiçbir şekilde kırılma olmuyor.